Günaydın komutan. Ya benim daha yeni haberim oldu. Mahalleli biraz haddini aşmış, dayanmışlar kapına.
Mahalleli mi? Yoksa sen mi haddini aştın Seyfi?
Tövbe bismillah. Olur mu öyle şey? Benim ne işim olur ya? Senin bu kiracılardan Ali miydi uzun olan? O da dün dayandı benim dükkana. Verdi veriştirdi. Vallahi sana yemin olsun benim bu olayda bir dahlim yok. Ya ben Tuncay'dan öğrendim. Mahalleli bilmiyor mu sanki? Sen evini kiraya verince bu rezidans işi yatacak.
Kes! Derdin ne senin? Ha? Neyin peşindesin? Bana onu söyle.
Beni bırak ya komutan. Esas senin kiracılar, onlar neyin peşinde acaba? Bu Ali ile neydi öbürü, Kara mı? Böyle alev almış gibi koşa koşa gittiler. Bunların başlarında bir bela falan mı var? Vallahi ben anlamadım. Senin haberin var mı?
Geliyor komutan. Şimdi ne edeceksin hacı? Oğlum komutan geldi lan. Komutan geldi oğlum.
Günaydın komutanım. Sabah sabah hayrola ya?
Sana mı soracağım ne zaman geleceğimi çocuk?
Estağfurullah komutanım.
Nasıl gidiyor? Bir yaramazlık yok inşallah ha?
Yok komutanım, ne yaramazlığı olacak? Çalışıyoruz komutanım işte.
Aferin.
Her şey söylediğimiz gibi çalışıyoruz komutanım. Söylediğimiz gibi pırıl pırıl olacak bütün ev.
Bravo.
Hayda! Ya cam mı kırıldı ya?
Biz kırdık.
Onlar kırmış ya.
Aynen biz kırdık.
Aynen onlar kırmış.
Komutanım, vallahi özür dilerim, biz çalışırken yanlış.
Önemli değil çocuk. Canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun.
Komutanım hoş geldiniz.
Aha. Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş gördük.
Bir içeri bakayım da durumunuz nedir göreyim dedim.
Sen nasılsınız komutanım? İyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim kızım. Sağ olasın, sağ olasın. Ben bir
Allah iyilik versin. Allah iyilik versin.
bakayım.
Komutanım.
Ne var çocuk gene?
Komutanım. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama.
Söyle hadi.
Ya benim seninle konuşmam lazım komutanım ya.
Tamam konuş çocuk.
Ama vallahi nasıl gücüm yetecek bilmiyorum ama şöyle bir gidelim komutanım.
Çocuk ne yapıyorsun sen? Ne konuşacaksın?
Hayırdır?
Hayır.
İşine bak hadi. Bir de seninle uğraşmayalım.
Tamam ya.
Hadi eyvallah.
Sana da.
Sabır ya. Vallahi komutanım. Sen anlattın, ben dinledim. Şimdi ben anlatayım sana biraz. Müsaaden varsa tabii. Bir sahile doğru yürüyelim mi?
Tabii çocuk, tabii. Hadi bakalım gel. Ne anlatacaksan. Hadi gel.
Geleceğim çıkacağım.
Çocuk, neymiş seni bir tek benim anlayacağım mesele?
Hasret komutanım. Hasret. Sen elinden koparılıp çalınan torununa hasretsin. Ben de anama babama. Kimdi benim anam babam? Ben niye bebek yaşta yetimhaneye düştüm? Vallahi bilmiyorum. O canavar ya, Mercan. O küçük yaşta analık yaptı bana. Ben de hiçbir zaman onun peşini bırakmadım. Ali. Ali en esaslı babadan daha da babadır benim için. Ömrümden ömür versem ben onların hakkını ödeyemem. Sonra Gülayşem. Biz onu bulduğumuzda kundakta daha bebeğiydi. Sokaklarda büyüttük biz onu.
Sokaklarda çocuk mu büyür oğlum? Nasıl bu yaşlara gelebildiniz?
Çatılarda, inşaatlarda. Yağmurun, karın altında kaldık. Araba camı sildik. Simit sattık, su sattık. Yeri geldi. Parklardan çiçek toplayıp gidip mezarlıklarda sattık. Ya, iyi de para bırakıyordu ama komutanım. <laughs> Karlı işti.
Belki de hiç tanımadığımız anamızın babamızın mezarına çiçek bırakıp su döktük. Kim bilir?
Ah anam ah. Gör bak ki sen gittin gideli neler geldi başıma.
Çiçek dikeyim mi abla? Su da dökerim. Başın sağ olsun amca. Çiçek dikeyim mi?
Kızım. Yavrum. Affet beni kızım. Affet beni. Affet beni kızım. Affet beni. Kızım. Yavrum benim. Affet beni kızım. Affet beni. Tanımadan ayrı düşmek mi zor? Yoksa kokusunu bilip hatırlayıp ayrı düşmek mi? Ha? Ha çocuk? Hangimizin imtihanı daha zor sence?
Zor komutanım. Zor. İkisi de birbirinden zor.
Bak bak, önemli olabilir.
Söyle abiciğim.
Aman komutana çaktırma Zıpkın abi. Sana müjdem var. Malzeme işi halloldu.
Ne? Halloldu mu? Tamam. Hadi görüşürüz abiciğim, sağ ol.
Hop millet! Gelin gelin.
Hayırdır Kara?
Abi ben patron para vermez diyordum. Gittim konuştum. Ne kadar lazımsa iste çocuklardan kasadan versinler sana dedi. Öyle çalıştıkça kesecekmiş maaşımdan.
Eyvallah.
Ay ne iyi patronun varmış be.
Öyledir. Hadi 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 yüklenin şunları da. Şş, bir şey diyeceğim. Gelin gelin.
Ne oluyor lan?
Gelin gelin.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Gel gel. Bu senin beğendiğin takım vardı ya bir tane.
Aldın mı yoksa?
Al şu değil mi?
Ha, Kara çok sevinecekler.
Ya oğlum bu pahalıdır lan.
Biraz evet tuzlu.
Evet doğru, nasıl ödeyeceğiz?
Kızım çalışıyoruz ya evvelallah hayırdır ya.
Çalışıyor musun yoksa çalıyor musun?
Sultan.
Nasıl?
Sana söyledim. Bana inanmadın. Bu yatak odası takımı nereden baksan 50 bin vardır. Senin gibi ameleye niye bu kadar avans versinler ha?
Sultan sen neyle suçluyorsun Kara'yı?
Hırsızlıkla. Yüzüğümü sen çaldın.
Şu elini ayağını bir indir önce tamam mı? Bak fazla ileriye gidiyorsun. Fazla ileriye gidiyorsun. Her şeyine eyvallah dedik bana iftira falan atamazsın sen. Hayırdır ya?
Tamam. Madem öyle, ispatla hadi. Hadi. Nereden buldun bu kadar parayı?
Sultan.
Gençler hadi siz de bir el atın be.
Ha, hadi el atın ya azıcık yardım edin hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi bakalım. Haydi.
Ben almam hiçbir şey ya.
Ne demek almam ya? Alacaksın gel. Kız cadı ya. Cadı yani.
Aldım ben.